Değerli izleyenler, biliyorsunuz bugün grup toplantıları var. Meclis grup toplantıları vardı sabah saatlerinde. Önce Devlet Bahçeli konuştu. Devlet Bahçeli bu sürece karşı olanları geri zekalı olarak adlandırdı. Yani <laughs> aynen böyle bu sürece karşı olanları geri zekalı olarak adlandırdı ve Devleşoğlu'na yüklendi. Milliyetçilik bizden sorulur dedi. Sen kimsin dedi. Bayağı bir şeyler söyledi. Ve dedi anaların ölmesini istiyor musun, istemiyor musun diye sordu. Öte taraftan Selahattin Demirtaş'ın tahliyesiyle ilgili bugün çok acayip paylaşımlar yapıldı. Birçok kişi şunu söylüyor. İşte aldığım bilgilere göre bugün Selahattin Demirtaş ya da birkaç gün içerisinde Selahattin Demirtaş tahliye edilecek gibi. Mesela bunlardan biri Nagihan Alçı dedi. Benim işte sağlam bir bilgi aldığım bir yer var dedi. İşte birkaç gün içerisinde tahliye edilecek dedi. Sonra Tülay Hatimoğulları konuştu. DEM Parti Eş Genel Başkanı o da dedi ki yani iktidar bir an önce zaten 9 gündür suç işliyor ve hemen bir an önce bırakması gerekiyor. Sonra baktım paylaşımlara falan herkes işte her an tahliye olabilir diye beklenti var, bilmiyoruz. Yani ben o tahminde bulunamıyorum. Birkaç gün içinde olabilir, bir hafta içinde olabilir. Bu istinaf mahkemesi beklenebilir. Bir hafta, 10 gün ya da 2 hafta, bir ay sürebilir bu. Bunu her an iktidarın iki dudağı arasında, Erdoğan'ın iki dudağı arasında olan bir şey olduğundan dolayı böyle mahkemedir, şudur, budur, değerlendirme, bunlar hepsi hava. Bunlar hepsi hikaye. Dolayısıyla beklemek gerekiyor. Avukatları da diyor bekliyoruz. Biz de diyor yani bekliyoruz, her an tahliye de olabilir. Umarım müjdeli haberi bugün, yarın ya da artık ne zaman ise en yakın dönemde alırız. Ve ortalık yine kızıştı. Akşam tabii ki YouTube'da saat 20'de Avrupa saatiyle, saat 22'de Kürdistan saatiyle YouTube kanalıma gelirseniz eğer bütün bu olan bitenleri, Şara gitti, Trump'la görüştü, bir sürü pazarlıklar falan hepsini derliyorum sizler için. Görüşmek üzere.